83. sorumuz Ebru öğretmenin uzunluk ölçülerini işlerken arkadaşlar, evet, yukarı giderken 10 ile bölüyoruz, aşağı inerken 10 ile çarpıyoruz. Burada diyor ki bize 10 üzeri eksi 5'in yanındaki birimi göremiyor arkadaşlar. Kaç santimetredir diyor. Burada diyor ki kesinlikle Murat'ın çözümlerindeki yanıtlardan biri değildir. Yani 10 üzeri eksi 5 arkadaşlar ne olsun? Bu desimetre olsun. Desimetredeyken santimetreye inince ne oluyormuş? Bir 10 ile çarpıyoruz arkadaşlar. Ne yapar? 10 üzeri eksi 4 yapar. Mesela bunu bulabiliriz. Bu desimetre değil de metre olsa arkadaşlar 100 ile çarpacağız. Dekametre olsa dekametreden bakın metre, desimetre, santimetre. 3 defa 10 ile çarpıyoruz değil mi arkadaşlar? 3 defa 10 ile çarpınca santimetre oluyor. Yani çarptığımızda ne yapar buradan? Eksi 5, bir daha eksi 4, eksi 3, eksi 2 yapar. A seçeneğini de bulabiliriz arkadaşlar. Bakalım milimetre olsa arkadaşlar bu. Milimetreden santimetreye geçince ne yapıyormuşuz? 10'a bölüyoruz arkadaşlar. 10'a böldüğümüz için eksi 5 eksi 1'den ne yapar? Eksi 6. Bunu da bulabiliriz arkadaşlar. Ama bunu bulamayız. Bunu bulabilmemiz için arkadaşlar 10 üzeri eksi 5'i kaça bölersek 10 üzeri eksi 8 olur. 10 üzeri 3'e bölersek arkadaşlar. Biz santimetre arkadaşlar 10 ile 3 defa bölünmesi için burada 2 tane daha birim olması gerekiyordu. O yüzden arkadaşlar 10 üzeri eksi 8 yanıtlardan biri olamaz diyoruz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.